Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Can Yaman ve Demet Özdemir'den gelen en güzel paylaşımlarla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonuna basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Güzel oyuncu Demet Özdemir ve yakışıklı sevgilisi, eski sevgilisi, eski partneri olan Can Yaman'la olan birge fotolarını sizlerle paylaşıyoruz. Umarım çiftimizin güzel karelerini siz de beğenirsiniz. İyi seyirler.